Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, şey oynayacağız. Ölüm topu. Karakterimi gösteriyorum. Yavaş yavaş dönüyoruz. Yakınlaştır, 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 yakınlaştır. Ve bunu bilgisayardan yaptım arkadaşlar. yüz yetmiş beş Robux'a çok güzel oldu bence arkadaşlar. Ee, eskiden olanlar buydu. Bu vardı. Bu vardı. Kanat vardı. Saç şu vardı. Şey yoktu. Saç yoktu. Yeni aldıklarım gösteriyorum mouse'la bu. Kafa. Kafa headless aldım. Headless mı oluyor? Korblox mu bilmiyorum. Ee, yeni bu tişört. Arkamda da bir şey var. Bir de bu. Ha, onu yeni almıştım galiba. E yok, eski. Şimdi oynayacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. İlk defa video çekeceğim bilgisayardan. Gerçekten iyi olacak mı bilmiyorum. Ama bence iyi olacak. Bunu nasıl yükleyeceğimi de bilmiyorum. Şöyle başladı oyun. Sesini birazcık kısabilirim. Allah! S C yazınca niye böyle açılıyor? Sadece bunlar mı var? Hmm. Beni duyabiliyor musunuz? Bilmiyorum. Abi F'ye basıyorum. Abi F'ye basıyorum cidden. Ama olmuyor. Olmuyor. Beni nasıl duyuyorsunuz bilmiyorum ama yani Robux'um mu var? Kaç Robux'umuz var? Perili satın al. Kaç Robux'umuz var ki? Neyse. Tamam, almak istemiyorum satın.
Ben almak istemiyorum. Bak şimdi Q'ya basacağım. Bir şeyler önerelim mi? Ö- önerelim. Önerelim. Kaç? Ee, ben kaç levelim şu an? altmış üç. doksanda alıyoruz. O P P P P. Şimdi bir dans edelim. Dance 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 dance. Dance dance dance. Arpa formu. Hareket edemiyorum. Abi hareket edemiyorum. Abi niye yer değiştiriyorsun ki? İki kez bas. Efe. Abi abi altıma. F F F F geliyor. Yanıma ışınlanacak kesin bu, yanıma ışınlanacak kesin kesin. Abi kesin biri yanıma ışınlanacak. Biri yanıma ışınlanacak kesin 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 yüzde yüz kesin biri yanıma ışınlanacak. Kardeşim sen de bir. Of, D'ye D'ye basmışım. Oh. Abi D'ye basmışım abi. Arkadaşlar D'ye basmışım. D'ye basmışım. Neyse. D'ye basmışım. Neyse. İleri git ve E, S A D beş yüz beş yüz. F on iki.
Hayır abi, ben R'den çıkartmak istiyorum. O no no geliyor geliyor bir şey geliyor bir şey geliyor bir şey. He, ben bunu hatırlıyorum. Ben bu ben bu bölümü hatırlıyorum, eskiden vardı. Al. Aa bak, bana karşı gösterdi. Onda Lupus özelliği varmış. Bak şimdi bu zıplayacak değil mi? Bir de bende yer değiştiriyor. Adamın biri demiş ki selamun aleyküm abi. Ne var oğlum? Efe basacağım. Efe Efe bas oğlum Efe. iki bir. F F F F F ağzına yaptım. F F F W S A D N W X'te ne var acaba? X'te ne var? Abi bekleyin lan bir. Abi tehlike oluyoruz. Oh, ölüyor. Şaka şaka. Hata ver. Kesinlikle ama. Niden niden niden. Gönlü de niden niden niden. Aynen. Burada ben bekleyeceğim. Sabahtan akşama kadar orada bekleyecek. Adını satayım. Burada bekleyeceğim. Çok korkuyorum. Bana geldiği an korkarım. Top kime doğru geliyor? Bana doğru gelse. Uy, çok korkarım. Uy. Çok korkuyorum. Sen de yürü git oğlum ya.
Arkadaşlar birazcık sessiz oldum. Nedeni e, çok şey yaptım. Hırs yaptım, yeneceğim deyip e, bir kez yenmiştim zaten. Sizlerle yarın Doors oynayacağız. Müsait olduğum zaman. Belki. Oğlum çok kötü bu. Bu çocuk çok kötü oldu. Ölür balda. Balda senden acını çektireceğim lan. Bekle lan sen. Bekle oğlum sen. Bekle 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 bekle. Bekle sen. Bekleyin oğlum siz. Oğlum bekle lan bekle. Şimdi burada bekleyeceğim. Hepinizi yeneceğim, göreceksiniz.
Sen bittin oğlum. Bekle. Bekle lan sen. Bekle diyorum sana. Bekle lan. Ağzına yapmazsam senin. Ben bu arada Google'dan oynuyorum. Başka bir hesabım daha var. Çok sıkıcı ya oyun. Yarım saattir. Oğlum bak yeter ya. Al oğlum bekle lan sen. Bok, bok inanırsın yani. Oh! Kıracağım lan. Ana. He? Tabii ya. Yanlış bir şeye bastım. Şimdi o oha. Dünyadaki en iyi o bok gibiymiş. Yüzünde kötü. Abi çok korktum, çok korktum. <gasps> Kan yaratıcı. Teşekkürler. Oha kırk dokuz şans. Nasıl bir şey acaba? Tamam bir alalım bakalım. Bakalım neredeymiş. Bayağı iyi. Bu turda o zaman böyle oynayalım ya. Ne yapacağız? Ne olacak? Ne olacak değil mi?
Arkadaşlar geldim. Ee, şimdi başlıyoruz. Çok kötü başladık. Bana gelenin var ya ağzına yapacağım bana. Böyle bekleyeceğim. Belim çok ağrıyor. Bir tane koltuk lazım. Yeni koltuk da alacağız. Hadi bana gelsin top. Efine yaptığımın çocuğu. Çok rahatlatıcı. Göremiyorum şu an. Ağla. Evet. Konuştuğum zaman çok daha kötü oluyor. O yüzden birazcık sessiz olacağım. Evet, gördüğünüz gibi böyle oluyor. Abi yarım saattir dit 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 dit.
İnternet bazen gidiyor ama. Ah be! Abi çok iyiydim ya. Çok iyiydim. Neyse. Bir yere, güzel bir yere gidelim. En sevdiğim kulübümü gidelim. Evet arkadaşlar, bugünlükten bu kadar olsun. Sizi çok ama çok ama çok seviyorum ve abone olmayı unutmayın. Çok kolay ya. Hadi bay.